Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da e, son sürümü göstereceğim. E, son sürüm e, kaçtı ya? sıfır nokta on bir nokta sıfır. E, çok güzel yenilikler falan var. Gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Versiyon böyle üstte telefonun markası falan. Burada dil seçme yeri gelmiş ama Türkçe yok. Ayarlara falan skin gelmiş. Buraya basıp buraya basıp kendi skininizi bulup, hani eğer kendi skininiz varsa onu ayarlayabiliyorsunuz. Play deyip evet gördüğünüz gibi isim falan değiştirme falan gelmiş yani kaleme basıp. Ben şöyle krevete olarak ee, şuna gireyim be. Bakın hmm, nerede doğum? Çok güzel yenilikler gelmiş arkadaşlar. Şöyle yeni bir açalım. Ee, yani şimdi göstereceğim size zaten nelerin geldiğini. Evet, zaten öyle güzel bir yerde doğduk ki. Öncelikle crafting table alalım, size göstereyim. Evet, şunu şöyle koyuyoruz. Tabii ki açmaz. Ya ben size kısacası göstereyim. Ee, oyuna boyalar, balık falan eklenmiş. Şimdi olta, bot, Ra, Minecraft yazıyor burada. Saatiydi, pusulasıydı falan. Spam yumurtaları falan gelmiş. Burası aynı. Burada değişen bir şey yok. Kayalarda da yok. Evet, şimdi öncelikle botu deneyeceğiz. Evet. Yapımı kolay. Yapımını da göstereceğim. Evet. Bir buna, bir buna, bir buna. Böyle basa basa arkadaşlar botunuzu hareket ettirebiliyorsunuz. Taklacı mülayim hadi. Kaptan indir beni. Evet. E, olta modu da bunu böyle attıktan sonra zaten biliyorsunuz nasıl şey olduğunu. Ama ben bir balık yakalayacağım. Şu kırmızı şey aşağı doğru indiğinde balık gelmiş oluyor. Hatta bazen balığın geldiğini bile görüyorsunuz yani suda. Biraz bekleyelim. Balık tutmak sabırlı bir iştir zaten. Bekliyoruz. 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 Ee, çok güzel olmuş yeni güncelleme şeylerini. Ee, Alpa'nın zaten gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. sıfır nokta on bir nokta şey sürüm.
Buradan balık çıkmaz. Şuraya doğru sallayalım. Burası Burası büyük olduğu için işte öyle bot falan gördüm, gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere vagonu deneyeceğiz. Yani minecart, minecart öyle bir şey. Ya oltayı işte gel balık geldiğinde onu yapıyorsunuz. Ee, buradan ray seçiyoruz, ray alıyoruz. Gidiyoruz. Nereye kuralım? Şimdi hop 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 oba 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 hop hop hop. Bunu buradan buna koyduğunuzda zaten right diye yazı geliyor. Ondan sonra şu tuşa bastığınız gibi kestirişi ver gazı yaparsınız yani. Ben size bir de e, redstone'lu göstereyim. Bildiğiniz gibi e, bunda da olduğu için diğer rayını niye attık ya, dönüşleri falan onunla alacağız. Bunda daha hızlı oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten e, elektrikli olduğu için taklacı mülayim. Şunları şöyle koyuyorum. Evet. Vagonumuzu koyduğumuz gibi tek tuşla. Gördüğünüz gibi daha çok hızlı. Gördüğünüz gibi böyle vagon da var. Ee, şimdi yapımlarını göstereyim size. Craft Table. Ya niye girmiyor? Ha doğru, craft diyoruz ya. Creative'de olduğumuz için girmiyor. Ben de Survivor'dan bir yer bulurum. Bot yapımı falan kolay. Ee, hayatta kalmaya girelim. Lan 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 ölme lan ölme. Diamond kılıç falan var elimizde. Survivor. Bu ne ya? Ha bu bağlantılı oynamak için. Sizlere hemen göstereyim. Ondan sonra zaten videoyu sonlandırırım. Ee, bildiğiniz gibi artık P C'den video atıyorum. Burası neymiş lan? Bu ne lan? Taklacı mülayim. Çamur bu, bu ne ya? Bu ne ya? Şöyle kırıyoruz kırıyoruz. Bu kırmam lazım. Burada da ağaçlar bayağı kalınmış ha.
Ee, bunun indirme linkini nereden bulabilirsiniz? Ceptenet ee, güvenli bir site. Ben hep oradan indiriyorum zaten. Ee, başka ya zaten yayınlandığı için linki istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Ama ben Ceptenet'ten indirdim. Böyle. Şöyle değişik güncellemeler falan gelseydi yani ee, ne derler ona, değişik değişik böyle malzemeler bir şey falan gelseydi daha güzel olurdu. Ama kısmet değilmiş. Buna şükredelim. Şurayı da alayım zaten. Sonlandıracağım. Vagon demirden yapılıyor galiba bildiğim kadarıyla. Çok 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 çok. Şimdi bir tane bundan birazcık çubuk yapalım. Şimdi taklacı. Craft'ımızı tam şuraya koyuyoruz. Girdiğinizde evet geliyor. Evet bakın burada bot var. Ee, bot yapımı böyle oluyor arkadaşlar. Bir tane kürek yapmamız lazımmış bak. Kürek de oluyor. Bir tane kürek yapalım. Evet bakın. Böyle alta üç, en üstte iki tane başlara, ortaya da bir tane şey koyduğunuz zaman oluyor zaten. Ee, vagona gelelim. Bu ne? Bu da aynı. Bu da aynı. Ama odun değiştirdikçe evet olta aynı P C'de yapıldığı gibi. Ee, evet bakın yeni yeni çitler falan gelmiş. Bunlar var mıydı bilmiyorum ama yoktu bence. Bakın böyle yeni yeni kapı. Ya aslında kapıdan dolayı değil. Ee, ona ne derler? Böyle işte. Şunu yapalım. Ben burada ne var merak ettim. Bakın. Neymiş ya orası? Spawn point olmasın işte. Arkadaşlar ee, Minecraft Pocket Edition'da belki modlu Survivor çekebilirim. Yani yeni bir sezona başlayalım diye ee, şöyle çıkalım.
Ee, kaç dakikalık olmuş video? Evet, on dakikalık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, tekrardan indirme linkini zaten yayınladıkları için her yerden bulma gibi bir şansınız var. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Oyunsuz kalmayın.